Bu videoyu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim sezonunun açılması nedeniyle çekiyorum. Bu vasıtayla eğitimle ilgili görüş ve önerilerimi sizlerle paylaşmak istedim. Çekimi yaptığım yer Yalova Güçlü Okulları. Bu çekimi yapmama izin veren başta Oktay Çolak ki çok sevgili arkadaşım, dostum ve ekibine teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Yorumları yaparken beşinci sınıfa gidecek olan bir çocuğu olan, oğlu olan bir veli olarak, psikiyatrist olarak, bilişsel davranışçı terapist olarak ve uzun zaman eğitim görmüş, eğitimin içinde kalmış biri olarak kırk beş buçuktan kırk altı yaşında olan biri olarak yapacağım. Hem görüşlerimi hem önerilerimi hem de birazcık da bilgilerimi sizinle paylaşacağım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılı on dört Haziran'da kapandı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılı ise dokuz Eylül'de açılacak. Yani neredeyse tam arada geçen üç ay var. Şimdi soru şu. Öğrenciler için üç ay tatil olur mu? Videoyu durdurun ve yorumlara bununla ilgili görüşlerinizi yazın. Sonra video bittikten sonra tekrar düşünüp tekrar yorumlarınızı yazın. Acaba bir farklılık olacak mı? Çok merak ediyorum. Yorumlarınız benim açımdan da bilgi verici, ufuk açıcı olacak. Benim yorumumu sorarsanız en baştan söyleyeyim. Olmaz, olamaz, olmamalı. Neden mi? İşte nedenlerini anlatarak başlıyorum. Neden bir. Öğrenme, dolayısıyla gelişme özellikle insanların gençlik yıllarında olur. Bu gençlik yılları on sekiz yirmi beş yaş tartışılabiliyor ama yirmi beş yaşından sonra artık beynimiz eskisi kadar öğrenemiyor, eskisi kadar gelişemiyor. Bu dönemi geçirecek gençlerin üç ay ara vermeleri, okuldan, eğitimden uzak durmaları onların beyninin gelişimine, beyninin değişimine büyük bir sekte vuracaktır. Birinci neden bu yüzden üç ay öğrenciler için tatil olamaz. İkinci neden. Şimdi bu videoyu izleyen ebeveynler muhtemelen böyle değiller. Ama çoğu ebeveyn öğretmenler kadar donanımlı değil. Yani öğretmenlerin bizim çocuklarımıza, gençlerimize verebileceği bilgi birikimi, davranış değişikliklerini yapamıyorlar. Hiçbir çocuk bence sadece anne ve babaya bırakılacak kadar kıymetsiz olamaz. Çocuklarımızın bu işin eğitimini almış, işi bu olan insanlarla daha çok görüşmesi gerekir. Bazen de çok donanımlı ebeveynler olabiliyor ama bu ebeveynler çalışan ebeveyn olduğu için çocuklarını ayırabilecekleri zamanları kısıtlı oluyor. O yüzden onlara bu bilgi birikimlerini aktaramıyorlar. O yüzden ikinci neden olarak yine üç ay öğrenci tatili olamaz. Üçüncü neden. Ülkemiz şartları nedeniyle önemli bir kısım çocuk okulda bulduğu şartları evinde bulamıyor. Okulda ulaştığı kadar donanımlı kişilere ulaşamıyor. Arkadaşları ile yeterince vakit geçiremiyor. Büyük şehirde yaşayan çocuklar acaba ne kadar akran ortamında kalabiliyor? Bizlerin dönemde sokak vardı, mahalle kültürü vardı. Ama şu an evde bu çocuklar ne yapacak? Halbuki okullarda akranlarıyla çok daha güzel, çok daha verimli vakit geçirebiliyorlar. Eğitimci arkadaşlar bana katılacaktır. Öğrenmedeki önemli kısımlardan biri de akran öğrenmesidir. üç ay tatil olursa bu akran öğrenmesi sekteye uğrayabiliyor. Yani öğrenciler için üç ay tatil olamaz. Dördüncü neden. Öğrenmek devamlılık isteyen bir şeydir ve istediğiniz kadar disiplinli olun, istediğiniz kadar motivasyonunuz yüksek olsun. Evde olan bir çocuk, okulda olan bir çocuk kadar düzenli, tutarlı bir şekilde kendini geliştiremez. Şimdi disiplin deyince çoğu insanın anladığı kavram sert, otoriter, kızan, bağıran şey. Halbuki disiplin tutarlılıktır. Disiplin düzenliliktir. Disiplin devam edebilme yeteneğidir. Hepimiz iş hayatında olsun, günlük hayatta olsun, bir amir olduğunda, bir patron olduğunda nasıl çalışırız, nasıl işe yaklaşırız? Başımızda biri olmayınca nasıl yaklaşırız? İşte disiplin azalacağı için öğrenme engellenecektir. O yüzden üç ay öğrenciler için tatil olamaz. Beşinci neden. Biraz önce saydığım nedenler bazı çocuklar için çok geçerli değil. Evet, bu çocukların ebeveynleri bilinçli, farkındalık sahibi ve çocuklarıyla ilgileniyorlar veya çocuklarını başka etkinliklere yönlendirebiliyorlar. Peki ya anne babası bilinçli olmayan, anne babasının imkanları kısıtlı olan çocuklar ne olacak? İşte o zaman da doğuştan şanslı olanlarla doğuştan şanssızlar arasında fark açılacak. Bu da fırsat eşitsizliğine, adaletsizliğin artmasına neden olacak. E, insanlar ayrıştıkça ne olacak? Toplum bilinci azalacak, ulus olma bilinci azalacak. Toplu sevinip toplu üzülebilme, topluca hareket etme bilinci azalacak. İşte o yüzden üç ay öğrenciler için tatil olamaz. Nedenleri burada kabaca saydım. Sizin de aklınıza gelen başka neden varsa yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazmanızı istememin sebebi öğrenebilmek. Hepimiz birbirimizden öğrenebiliyoruz. İşte okullarda da bir arada olduğu için insanlar birbirinden daha çok öğreniyor. Siz bana, ben size bir şeyleri öğreterek daha da gelişerek gidebiliyoruz. İşte okullarda da aynı şey olması lazım. E bu kadar neden saydık. Çözüm sunmadan olur mu? Olmaz.
dört tane de kendimce çözüm olduğunu düşündüğüm şey önereceğim. Birinci önerim. Bildiğim kadarıyla okullar yüz seksen iş günü. Ve yine bildiğim kadarıyla Avrupa'nın en az etkin okula gidilen iş günü sayısı bizde. E bizim hedefimiz bu gelişmiş ülkelerse, medeniyetlerse e onlardan daha az çalışarak herhalde onların seviyesine yükselemeyiz, onları geçemeyiz, değil mi? Birinci olarak bu yüz seksen iş gününün mutlaka minimum iki yüz gün ve daha üzerine geçilmesi gerekiyor. İkinci öneri, çocukların okuldan nefret etmemesi için ders süreleri belki değil ama teneffüs sürelerini mutlaka açmamız lazım. Yani müfredatı, gerekli bilgileri belirli bir alanda, belirli zamanda vermek için daha geniş aralıklarla, mesela dört ayda işlenecek bir şeyi beş aya çekebiliriz. Hem böylece çocuklar teneffüs sürelerinde de dinlenerek, eğlenerek hem okuldan sıkılmazlar hem de sonraki derslerde daha verimli olabilirler. Üçüncü önerim, okulların mutlaka ders içeriklerini ve derslerinin işlenme biçimlerinin değiştirilmesi gerekiyor. Okulda sadece matematik, fizik, kimya, edebiyat, ne bileyim başka ne varsa artık diğer branşlara haksızlık olmasın, tarih, coğrafya öğrenme yeri olarak değerlendirmemek gerekiyor. Okulları görgü öğrenme yeri, okulları beceri edinme yeri, işbirliği yapabilme yeri, yenme, yenilmeyi, başarmayı, başaramamayı nasıl yöneteceğini öğrenme yeri olarak görmek gerekiyor. O yüzden okullarda sadece öğretmenlerden değil, psikologlardan, psikiyatristlerden ve hatta sosyal çalışma görevlilerinden de destek almak gerekiyor. Yani okulları sadece akademik bilgi yöneten yerler olarak değil, bilgi beceri öğreten yerler olarak değerlendirmek gerekiyor. Dördüncü ve son öneri. Bunları yaparken günümüz teknolojisinden, günümüz tekniklerinden yararlanmak gerekiyor. Dersleri işleme biçimini mutlaka değiştirmek gerekiyor. yüz yıl önce tahtaya çıkıp anlatan, birazcık parmak sallayan öğretmenlerin bugünün çocuklarına hitap edebilme şansı pek yok. Onun yerine görsellikten, tabii ki imkanlar dahilinde yararlanmak şart. Söyleyeceğim şey biraz tartışılabilir belki ama ben burada öğretmenlerin mutlaka influencerlardan yararlanması gerektiğini düşünüyorum. Neden bu insanlar bu kadar izleniyor? Niye onlar bu kadar takip ediliyor? Onların anlattığı şeyler gençlerin kafasında niye çok kalıyor? Bence onların tekniklerinden, ne yaptıklarından da yararlanmak şart. Ben bunları ilk defa dillendirmiyorum. Çoğu ortamda öğretmen arkadaşlarımla, dostlarla, velilerle de konuşuyorum. Bunları söylediğimde bana genellikle şu tepki geliyor. Ama, ama, ama boşlukları <laughs> istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Bir bahane, mazeret üretmek sürekli karşıma çıkıyor. Evet, söylediğim şeyler kolay şeyler değil.
Bugünden yarına yapılacak şeyler de değil, farkındayım. Ama eğitim meyvesi en geç çıkan bir ağaçtır. Maalesef bizlerin yaptığı şeylerin sonuçlarını biz bu kuşakta, belki sonraki kuşakta değil ama üç kuşak sonra görebiliyoruz. Yani bizim eğitimle ilgili hedefimiz bugün değil, yarınlar olmalı. Çok yorulduğumuzda, çok bunaldığımızda şunu hatırlamanızı öneriyorum. Bir önceki otuz Ağustos videosunda da anlattım. Nasıl bizim atalarımız bedel ödediyse, büyük mücadeleler verdiyse bizlerin de mücadele vermemiz gerekiyor. Eğitimimizi değiştirmemiz gerekiyor diyorsak önce buna niyet etmemiz gerekiyor. Sonra gayret etmek, sonra sabırla sonuçları beklemek gerekiyor. Ez cümle, bedel ödemeden, uğraşmadan değişim olma şansı yok. Değişim olmazsa, bir şeyde değişim sağlayamazsak da gelişim olamıyor. Gelişim olamıyorsak da o zaman da yok olmak karşımıza çıkan kaçınılmaz son oluyor. Yani sevgili izleyiciler, dostlar, danışanlar, veliler, öğretmenler, üç ay tatil olamaz, olmamalı da. Ha biz gelişmiş bir toplum olmak istemiyoruz, böyle izliyorsak zaten videoyu izlemenize de gerek yok. Bunun için gayret etmenize de gerek yok. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun. Ama videoya yorum yapana, beğenene, Psikiyatrist Doktor Uğur Zeren sosyal medya hesaplarını takip edenlere daha yakın olsun.